Dünya cefasından kurtulan kimdir? Bir köşeye çekilip kapısını kapatan kişidir. Halkın dilinden kurtulan insan olmamıştır. Doğru ya da riyakar kimse kurtulamamıştır. İstersen melek gibi göklerde dolaşan biri ol, kötü niyetliler eteğini bırakmazlar, emin ol. Çalışarak Dicle'nin önünü kesmek mümkün, kötü niyetlinin önünü kesmek ne mümkün? Kötü niyetliler hep bir araya gelip konuşurlar. Bu kuru sofudur, şu para peşindedir derler. Sen, sen ol, Tanrı'ya ibadetten geri durma. Bırak seni adam saymasınlar, sen aldırma. Tanrı kulundan razı olduktan sonra korkma. Onlar senden razı olamazsa olmasın, aldırma. Halkın kötülüğünü isteyen Tanrı'dan habersiz, onunla bununla uğraşırlar, Tanrı'dan habersiz. Onlar bu yüzden bir yere varamamışlardır. Çünkü işin başında hatalı davranmışlardır. Söylenen her yeni söze iki kişi verir kulak, biri şeytan, biri melek, budur aralarındaki fark. Biri öğüt çıkarır aynı sözden, öteki beğenmez, kusur arar, hisse çıkarmaya fırsat bulamaz. Kapkaranlık yerde oturan dünyayı göremez. Camı Keyhüsrev'e baksa da bir şey göremez. Aslan da olsan, tilki de kurtulamazsın bunlardan. Zorla da, hileyle de kaçamazsın dedikodulardan. Eğer kaçıp selamet köşesine çekilirse bir kişi, insanlarla düşüp kalkmaktan uzaklaşırsa kişi, riyakarlık yapıyor, hilekarlık yapıyor derler. Şeytan gibi insanlardan uzağa kaçıyor derler. Güler yüzlü davranır, insanla kaynaşırsan eğer, bu sefer de namussuz, dinsiz, imansız derler. Zenginin dedikodusunu yapıp derisini yüzerler. Dünyada firavun varsa işte budur derler. Sızlanıp ağlamaya görsün zavallı bir fakir. Bu kez de derler, ne kadar zavallı şu fakir, mutlu yaşayan biri mutsuzluğa düşerse eğer, Allah'ın hikmeti derler, ganimet sayarlar. Bu debdebeli hayat bir gün bitecekti derler. Mutluluğun ardından mutsuzluk gelir derler.
Şansı güler de bir yerlere gelirse yoksulun biri, yoksulluktan kurtulup varlıklı kişi olursa biri, bu adam nasıl buraya geldi diye diş bilerler. Alçak dünya zaten soysuzlara yar olur derler. Eğer elinden bir şeyler geldiğini görecek olsalar, sana hırslı bu, dünya malına tapıyor derler. İşten güçten el çekip de çekilsen bir kenara, o zaman da dilenci miras yedi derler adama. Güzel konuşursan kuru gürültücü olursun. Susarsan da hamam duvarının süsü olursun. Hoşgörülü davranırsan seni adamdan saymazlar. Zavallı korkudan gıkını çıkarmıyor sanırlar. Sen baba yiğitsen, heybetli görünüyorsan eğer, ürkerler. Deli herifin teki bu adam derler. Az yersen yemeğe kıyamıyor diye hor görürler. Ardından yemeyenin malını yerler der gülerler. Lezzetli ve de sağlıklı yiyecekler tüketirsen eğer, bu kez de midesinin kölesi pis boğaz derler. Kişi malı, mülkü olup da giyinip kuşanmıyorsa, hani kendini bilenler için süslenmek ayıptır ya, onu incitmek için kılıç gibi dillerini uzatırlar. Sersem malını kendinden esirgiyor derler. Görkemli, süslü konaklar yaptırmaya kalksa, pahalı kumaştan elbiseler içinde fiyaka satsa, kınayıcılar karılar gibi süsleniyor derler. Arkasından atıp tutarlar, canından bezdirirler. Bir abid gidip diyar diyar dolaşmamışsa eğer, ülkeler gezmiş abidler ona değer vermezler. Abid karısının koynundan çıkmamışsa eğer, onda bilgi, hüner, düşünce ne arar derler. Gezip görmüş adamı da tefe koyar, çekiştirirler. Dünyadaki en bahtsız adam işte bu derler.